Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en iyi FNAF karakterlerini sıralıyoruz bana göre. Freddy bana göre B, Bonnie B, Chica o da B, Foxy daha çok seviyorum onlardan. Golden Freddy S, Toy Freddy C, Toy Bonnie C, Toy Chica C, Mangle o B, Balon Çocuk D ve bu da D. Puppet, şunu bir şuraya koyalım. Evet. Puppet S bana göre. Withered Freddy o da B. Yani aynı şeyler. Withered Bonnie, Withered Chica, Withered Foxy. Bu da Golden Freddy'nin şey olmuş hali. Bunun da böyle. Bunun adını unuttum. Ama bunu da seviyorum. Bunun da adını unuttum. Ama bunu seviyorum denmez. O B. Bu, evet. Bunlar da yani bunlar bence de. Springtrap. Springtrap o da S. Sonra bunlar Funtime şeyleri. Bunlar şöyle yani sevdiğim bir karakterler değil. Evet. Sonra bunlar benim sevdiğim karakterler. Sonra bu, bu. Bu şeyleri sevmiyorum ben. D'ye koyuyorum. Sonra bu Mangle'da sevmiyorum. Onu C'ye koyacağım. Sonra bu. Bu da B bence. Sonra bunu da seviyorum. Bunu da S'e koyacağım.
Balon Boy'un Nightmare hali. Bu D ya da yok. Bu C. Bunu daha çok seviyorum. Bunun adını da unuttum. Bunu F'ye koyabilirim. Bunu yani bu buraya koyacağım yani. Sonra bu arkadaşın da aklıma bir gelmedi. Circus Baby. Onu da S'e koyacağım. Bunu da adını unuttum lan. Bunu da A'ya koyacağım. Bunu da çok sevdim denilmez. B. Funtime Foxy. O da B. Bu Endo'ydu galiba ya da Yendo muydu? Onu yani sevdiğim bir karakter değil. O yüzden D F'ye koyacağım. Ama bunları da D. Evet, bunu da çok seviyorum. Bunu da koydum buraya. Sonra bunlar hiç sevmediğim bir karakterler. Sonra bunu bayağı seviyorum. Bu burada kalacak. Afton seviyorum. Lefty seviyorum. Ya bunlar çok gıcıklar ya. Şu şeyler. O yüzden onları F'ye koyacağım. Bunu daha çok seviyorum onlardan bir tık. Bunu da D. Bunları hiç sevmiyorum. Gıcık oluyorum bunlara. Evet. Bunlar Rockstar Bonnie. Bunları buraya koyuyorum. Sonra bu karakteri de buraya koyacağım. Bunu da Sevdiğim söylenilmez. Bunu da sevmiyorum. Bunu seviyorum. Bunu da seviyorum. Bunu sevmiyorum. D'ye koyacağım. Bunu seviyorum. Bunu A'ya koyacağım. Bunu da A'ya koyacağım. Bunu da A'ya koyacağım. Bunu şuraya koyacağım. Bunları da şuraya. Sonra bunu da buraya. Bunu da buraya koyacağım. Ya da evet buraya. Sonra bunu buraya koyacağım. Sonra bunu da buraya. Şöyle bunu da sevdiğim bir karakter değil. Bunları da seviyorum. Sevmiyorum. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Burada FNAF'ta en sevdiğim karakterleri yaptık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.